Merhaba, Bir Deste Seç Tarot açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım devam açılımlarımızdan bir tanesi Büyük Arkana serisi. Şimdi önceki iki çektiğimiz serinin başlangıçları Acemi ve Büyücü açılımlarıydı. Şu an sıra Azize'de. Şu an Azize açılımıyla birlikteyiz. Şimdi bu açılımı ne zaman dinlemeniz gerekiyor? Ne ifade ediyor? Ondan konuşalım. Bir şey sizi rahatsız ettiğinde ama ne olduğundan emin olamadığınız zamanlarda bu açılımı izleyebilirsiniz. Veya da yorumlamak için yardıma ihtiyaç duyduğunuz bir rüya gördüğünüzde de yine aynı şekilde bu açılımı izleyebilirsiniz. Herhangi bir şey sizi içten içe rahatsız ettiğinde, huzursuz ettiğinde veya da tanımlayamadığınız bir iç ses, neden bunu hissediyorum, sezgilerinizle alakalı niye böyle hissediyorum dediğiniz durumlar için bu açılımı izleyebilirsiniz. Şimdi spesifik bir olay seçmeniz de mümkün. Yani şu konuyla alakalı bu içimi rahatsız eden şey ne dediğimizde. Çünkü daha çok bilinç dışını gösteriyor bizim için Azize. Dolayısıyla aslında adını koyamadığınız, tanımlayamadığınız hislerinize burada vurgu yapacak. Veya da spesifik olmayan genel olarak bir deste seçip mesaj almak istiyorum deyip seçebilirsiniz. Burası tamamen size kalmış. Şimdi 3 destemiz var burada. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz. Ben şimdi size desteleri de yakından göstereceğim ki enerjileri daha iyi geçsin sizlere. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıp ilk destemle yorumlamaya başlayacağım. Evet, bakalım. Şimdi ilk önce ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımızın hanesi gizem. Hayatınızda belirsiz olan ve ortaya çıkması gereken şey nedir? Ondan konuşalım. Burada gelen kart güç kartı. Güç kartında gurur var, onur var, ego var ve bunları kontrol etme üzerine olan bir kart. Dolayısıyla konuyla ilgili veya da genel olarak hayatınızda ego kontrolü veya da işte egoyu kontrol, bu konu ego ile ilgili olabilir. Yani aslında Tam olarak niye böyle olduğunu anlayamadığınız durum aslında egonuzdan kaynaklı olabilir. Örneğin neden hala onu düşünüyorum? Belki aslında ego. Neden hala işte şu konuyu takıyorum? Belki aslında ego yaptık o konuyla alakalı. Bu da olabilir. Burada dizginleyemediğimiz bir tarafımız var ama aslında. Biz dizginleyebildiğimiz ya da kontrolümüz altında olduğunu düşünsek de aslında o kadar da kontrolümüz altında değilmiş gibi görünüyor burada. O bizi kontrol etmeye başlamış olabilir. Örneğin hırsımız bizi kontrol etmeye başlamış olabilir. Kıskançlığımız bizi kontrol etmeye başlamış olabilir. Gururumuz bizi kontrol etmeye veya da sabote etmeye başlamış olabilir. Kaynak aslında burada. Şimdi gurur konuları yine onur, büyük bir konu hakkında çok büyük onur yapma konusu da olabilir. Peki kaçındığımız şey ne? Neyi görmezden geliyoruz? Hangi mesajları almaktan çekiniyoruz veya ignorluyoruz, görmezden geliyoruz? Onu konuşalım. Burada gelen kartımız mahkeme kartı. Gayet güzel bir kart Büyük Arkana'dan ve iki Büyük Arkana yan yana devam ettik bu arada. Şimdi burada görmezden geldiğimiz şey aslında farkındalık. Bir şeylerin farkına varmak istemiyoruz sanki. Farkına varırsak ne olacak? İşimize gelmiyor da olabilir öylesi bu arada. Fark etmek istemiyor da olabiliriz. Şimdi mahkeme kartında üzerinden yüklerin kalkması veya da arınma teması var aslında. Yani bir sınavı geçmek, bir elemeyi geçmek, bir eleştiriden geçmek, aklanmak var. Dolayısıyla burada belki kişiyi veya da durumda eğer bir kişi varsa belki onu aklamak istemiyoruz. Anlatabildim mi? Yani belki cezalandırmak istiyoruz içten içe. Aklayamıyoruz bir türlü ve onu aklayamadığımız için kendimiz de ferahlayamıyoruz. Ve kontrol edemediğimiz ve bizi kontrol etmeye başlayan o şey çıkıyor belki de. Ama burada sanki ya ben kendim olarak da şöyle de düşünüyor olabilirsiniz. Yani belki içten içe aklanma ihtiyacınız var aslında, affedilme ihtiyacınız var bir konuda. Belki de bu sizin için geçerli. Yani sizin birini affetmeniz ya da affetmekten kastım birine geri dönmek, birisiyle yeniden arkadaş olmak değil bu arada. Sadece salmak artık o enerjiyi. Yani peşini bırakmak. Tamam, okey, yani o onun sınavıymış ya da o onun yoluymuş diyebilmek aslında farklı bir farkındalık boyutu. Veya da kendiniz için belki de bunu arzuluyorsunuz. Ama yani aslında bu var ama görmezden geliyorsunuz belki de, hayır benim böyle bir şeye ihtiyacım yok diye. Peki 3 numaralı karta geçin. Burada da bilinçsiz korkumuz var. Yani aslında bizi engelleyen ve korkutan ve bunları görmemizi engelleyen asıl şey ne diye baktığımızda para altılısı var burada korkunun yerinde. Burada verme veya alma teması var. Cömertlik veya da cömertliğe evet diyebilme.
Ki bu cömertlik kısmındaki güç kartıyla gücün oradaki kontrolü vardı ya, hani aslında kontrol etmeye çalışıyordu, dizginlemeye çalışıyordu. Aslına bakarsanız para altılısıyla gayet de uyumlu olacak burada. Çünkü ya veremiyoruz ya da kabul edemiyoruz. İkisinden biri. Ve bu bizi oldukça korkutuyor olabilir. Ve bu korkuyu neden yaşadığımızı da bilmiyoruz burada. Bu bilinçsiz korku. Bilinç dışında çalıştırdığımız bir korku yani. Örneğin kıtlık bilincine giriyor olabilirsiniz. Mesela atıyorum harcamayayım. Çünkü işte bu zaten işte çok iyi bir durumda değilim. Daha da zor durumda kalırım gibi. Veya da daha da işte yarın daha mı kötü olacak gibi bir kıtlık bilinci yaratma olabilir. Veya da alamama olabilir. Yani birinden, bu da işte ego teması çalışıyorsa, şöyle anlatalım daha doğrusu başa dönüp, eğer ego çalıştırıyorsanız burada alamama sorunu vardır muhtemelen. Çünkü alırsam yarın bir gün başıma kakılabilir, alırsam muhtaç diyebilirler bana gibi bir durum ortaya çıkıyor olabilir. Eğer ki ego çalışmıyor burada, kontrol çalışıyorsa bu sefer de vermeme, vermeyeyim, işte zaman ayırmayayım, para vermeyeyim, işte sevgi vermeyeyim. Çünkü işte sonunda bende bir şey kalmaz verecek gibi bir korku da olabilir. Bu arada artık hangisi ise. Peki bir diğer kartımıza geçelim. Burada da bilinçli arzuyu görüyoruz. Yani sizin buradan çıkabilecek en güzel sonuç ne arzuluyorsunuz aslında genel olarak hayattan veya da belli bir konunuz varsa kafanızdan bunu görüyoruz. Gelen kartımız Kupa Şövalyesi. Aslında burada bir davet var. Yani sanki istiyoruz ki belki bize karşı taraf ya da birisi hayatımızda çıkıp bize bir şeylere yol göstersin veya da vesile olsun veya da itsin aslında. Yani davet ederek aslında biz o işin içerisinde bulunalım istiyoruz. Şimdi burada eğer ki ego çalışıyorsa ilk başta söylediğimiz gibi o yüzden bizden o çıkmıyor ve bu işin en güzel durumu ondan bir şey gelirse olarak karşı taraftan bir beklenti olabilir açıkçası. Başkasından bir beklenti olabilir. En iyi sonuç sizin için böyle. Başkasından gelecek olan bir adım gibi görünüyor. Sizden çıkan değil. Peki diğer kartımıza geçelim. Burada da üzerine çalışmamız gereken durumu görüyoruz. Yani nasıl bir çalışma yapabiliriz bu konuların üzerine? Ve bize nasıl yardımcı olabilir bu? Kupa onlusu var. Şimdi burada huzur, aidiyet, barışmalar söz konusu. Evlilik teması yine aynı şekilde. Tek bir kartın içerisinde. Sizin durumunuza göre şekillenecek hangisinin etki ettiği. Yine kupa onlusunu görünce evlilik temaları var, huzurlu bir ilişki var. Özellikle aidiyet duygusu hissettiğimiz, tamam mı? Ait hissettiğimiz, huzurlu, mutluluk. Küsler için geldiği zaman kupa onlusu bizim için barışmayı temsil edecektir. Yine aynı şekilde. Ama üzerine çalışmamız gereken şey aidiyet duygusu ve huzur. Huzur teması. Savaş değil, huzur. Veya da kaçma değil, ait olma.
Ait olmak istediğimiz şeyden kaçıyor da olabiliriz, kaçınıyor da olabiliriz bu arada ilginç bir şekilde. Peki şimdi son kartımıza geçelim. Burada da yüksek benlik kartını görüyoruz, yüksek bilgelik. Burada nasıl bir tavsiye vardır, ne olabilir ya da ne yapmalıyız? En güzel sonuç ne çıkabilir buradan aslında? Bir sonraki atılacak adımlar neler olabilir onu göreceğiz. Kupa Kralı var burada. Şimdi eğer ki siz burada bahsedilen konuları dinler ve onu kendi hayatına entegre edebilirseniz buradan çıkacak sonuç Kupa Kralı. Size ya bir rehberlik edilecek ya da çok yoğun bir sevgi geliyor. Kupa Kralı çok yoğun sevginin kartı bildiğiniz gibi. Dolayısıyla o istediğiniz, eğer ki bu böyle bir istekse, o sevgi, koşulsuz sevgi teması, sevilme, sevme temasını yaşayabilirsiniz. Eğer burada manevi bir destekse görmek istediğiniz, yine o manevi desteği de görebilirsiniz tamamen. Ama burada şunu görüyoruz. Aslına bakarsanız iç dünyamızda bulacağımız bir huzur ve sevgiyi görüyoruz yüksek notalardan. Ancak bunun için şu konuları çözmemiz ve hayatımıza entegre edebilmemiz gerekiyormuş gibi görünüyor. Şimdi kartımıza gelelim, mesaj kartımıza. Burada da sabır kartı geldi. Sabır kartı geldiği zaman şunu söylüyor. Hayatında bazı şeylerin yokluğunu yaşıyor olabilirsin ve bu yoklukla ben nasıl devam edeceğim diyor olabilirsin diyor kart. Yani örneğin mesela ekonomik anlamda zaten kısıtlanıyorum ve diyorum ki bir 5 ay daha nasıl gidecek böyle, bir 6 ay daha nasıl gidecek, bir 2 sene daha nasıl gidecek ya da yokken ben şunları şunları nasıl alacağım, nasıl yapacağım diye düşünüyor olabiliriz. Bu kart geldiğinde diyor ki birazcık daha sabır. Birazcık daha sabır. Yani bunları düşünme, sadece birazcık daha sabret. Belki içimizde taşan duygular olabilir veya da çok sabırsız davranıyor da olabiliriz bazı konularda. Ama eğer ki sabretmezsek ve bir eylemde bulunursak belki o zaman kendimizi baltalama ihtimalimiz olabilir. Ya da bir şeyler belki de çok hızlı olsun da istiyor olabiliriz ama belki bu yol ya da bu entegre etme işini de çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışma yine sabır gerektirecek bir durummuş gibi görünüyor bu arada. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. İkinci deste sahipleri hoş geldiniz.
Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk kartımızda gizem hanesini görüyoruz. O belirsizlik nedir? Neyin ortaya çıkması gerekiyor? Onu öğrenelim. Kupa ikilisi var. Bu içimizde çıkmayı bekleyen o his var ya, hani içimizi gıcıklayan diyelim. Burada bir birliktelikten bahsediyoruz. Romantik bir karşılaşma, romantik bir birliktelik. Bu belirsizlik olabilir hayatımızda. Çözemediğimiz bir durum olabilir. Genel olarak tek bir spesifik bir birliktelikten bahsediyor olmak zorunda değiliz. İşte bir kişiyle yaşadığınız. Genel olarak birlikteliklere karşı, romantik ilişkilere karşı, duygusal ilişkilere karşı olan bir aslında çözülemeyen bir durum olabilir bu. Genel olarak ilişki, duygu hayatınız, genel olarak ilişkilerle olan yaşadığınız sorunlar olabilir mesela. Ama buradaki ana mesele dediğim gibi duygusal birliktelikler, ilişkiler, karşılıklı işte o ilişki içerisinde bulunma, sevme, sevilme halinden bahsediyoruz. Ama genel olarak ilişkilerden veya da spesifik hayatınızda tek yaşanmış bir ilişkiden de bahsediyor olabilir. Şimdi bir sonraki kartımıza gelelim. Burada da kaçınmayı görüyoruz. Neyi görmezden geliyorsunuz? Hangi mesajlardan ısrarla kaçıyorsunuz? Ona bakalım. Şimdi değnek beşlisi var burada. Değnek beşlisinde başkalarının fikirlerini görüyoruz, tamam mı? Farklı fikirler ve bu bir çatışma yaratıyor. Yani burada çevrenizin, arkadaşlarınızın, ailenizin size söylediği şeylerden oldukça kaçınıyor olabilirsiniz veya da görmezden geliyor olabilirsiniz. Duymazdan geliyor olabilirsiniz. Onlara muhalefet buluyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra onların eğer yaşadığı karmaşık ilişkiler varsa bu da sizin kendi duygu dünyanıza korku olarak yansıyor olabilir. Eğer özellikle şu an hayatınızda biri yoksa veya varsa fark etmez. Yaşanan karmaşık durumlar nedeniyle biz de böyle bir şey yaşar mıyız gibi ya da herkes aynı mıdır, her erkek aynı mıdır, her kadın aynı mıdır gibi bir kodlama yapıyor olabilirsiniz. Bunun yanı sıra yaşadığınız genel olarak ikili ilişkilerde sürekli bir karmaşanın içerisinde kendinizi buluyor olabilirsiniz. Sürekli böyle sanki sevilip sevmiyorsunuz da sanki savaşıyormuşsunuz gibi severken ya da bu sizin için çok yorucu bir hal almaya başlamış olabilir. Kendinizi tanıtmak, sevmek, sevilmek, yani bu kadar zor olmamalı dediğiniz bir noktada da olabilirsiniz belki bazı şeyler. Peki bir sonraki karta geçelim. Burada da bilinçsiz korkuyu görüyoruz. Yani aslında görmemiz gereken ama görmemizi engelleyen o korku bir şeyleri. Korktuğumuz şey ne? Burada değnek ikilisi gelmiş. Bu da belirsizliğin kartı. Asıl korktuğunuz şey belirsizlik. Hayatınızda en nefret ettiğiniz şey belirsizlikte kalmak olabilir, arafta kalmak olabilir.
Ya da iki kişi arasında kalmak veya da siz o iki kişiden birisiyseniz böyle birisine tercih edilmek gibi bir durumda kalmak da sizi korkutuyor olabilir. Başkasına beni mi tercih, pardon, beni başkasına mı tercih edecek, başkasına beni mi tercih edecek falan gibi. Veya da tam tersine işte beni ya gri bir alanda mı bırakacak, beni aramıyor, sevmiyor mu? İşte bir şeyleri konuşalım, halledelim, en azından sevip sevmediğini bileyim ya da bir şey olsun veya olmasın. Bunun yanı sıra gri bölge bizim için kimsesiz olamamayı sevmemeyi göster. Ya bunu söyleyemedim, bu cümleyi kuramadım ama şöyle, bazı insanlar yalnız kalamaz ya, mesela onları korkutur yalnız kalmak. İlla hayatlarında biri olsun isterler ve iyisiyle kötüsüyle çok fazla eleme yapmadan hayatlarına birini alırlar. Çünkü aslında almalarının sebebi o yalnızlık dönemini yaşamamak belki de. Dolayısıyla bu sizin için geçerliyse bunu bilinçsiz çalıştırdığımız bir korku olabilir. Yalnız kalmaktan ya da belirsizlikte kalmaktan, arafta kalmaktan korktuğumuz bir durumla yapıyor olabiliriz bunu. Peki bilinçli arzuya gelelim. Yani sizin için bu olaydan çıkabilecek en iyi sonuç ne olabilir bu konuyla alakalı? Yıldız kartı gelmiş burada. Her şeyin iyileşmesi, her şeyin düzelmesi, buradaki konu her neyse istiyorsunuz ki böyle bir şeyler yoluna girsin, bir şeyler iyileşsin. Bu duygusal hayatta dediğimiz ya, dedik ya, işte o iyileşsin. Yani şanslı olalım bu konuda, şans bizden yana olsun. Kırılan dökülen bir şeyler varsa bunlar iyileşsin, bunlar telafi edilsin. Dileklerim, bununla alakalı ne diliyorsam bu dileklerim olsun. En iyi sonuç sizin için bu olacakmış gibi görünüyor. Olabilecek ya da istediğiniz. Aynı zamanda Yıldızlar kartı Kova burcu temsilcisi olduğu için ondan da bahsedelim. Belki direkt bir spesifik Kova burcundan da bahsediyor olabilir. Peki neyi üzerine çalışmanız lazım? Bu mesajları hayatınıza entegre edebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor tavsiye olarak? Gelen kart asılan adam çok net söylüyor zaten. Biraz bekle ve dur. Eğer ki sürekli bir aktivite içerisindeysen ve aksiyon alma peşindeysen bu ne yazık ki senin işine yarayan ya da olayları iyiye götüren bir şey değil. Çünkü sen evet gri bölgede kalmak istemediğin için ne olursa olsun aksiyon alayım istiyorsun belki ama durman, beklemen ve bir şeyleri birazcık bekletmen daha iyi olabilir. Üzerine çalışman gereken şey bu olabilir belki de. Daha yüksek benliğe geçelim. Burada da bu mesajları hayatımıza entegre edebilirsek nasıl bir sonuç bekler bizi bunu görürüz. Kupa şövalyesi var burada. Şimdi kupa şövalyesinde bir davet var. Eğer ki bizim istediğimiz bir davet varsa, bir sevgi daveti, benimle olur musun? Seninle işte bu bir evlilik teklifi olabilir. Benimle evlenir misin? Benimle sevgili olur musun? Seninle şuraya gidelim mi? Seninle bunu yapalım mı? Artık neyse, evlisiniz, bekarsınız, hayatınızda biri var veya yok, ona göre uyarlayabilirsiniz bu kartı ama bunun size geleceğini görüyoruz zaten. Kendi ayağınıza gelecek yani bu.
Mesaj kartımızda gelen kart yine çok güzel bir kart. Luck, şans kartı. Şu an en şanslı zamanınızda olduğunu ve şansın yakında olduğunu söylüyor bu kart size. Sadece birazcık beklemek ve hayatımıza bu mesajları entegre etmek yeterli olabilir. Aslında çok şanslıymışım ben ilişkiler konusunda diyeceğimiz bir dönem geliyor olabilir açıkçası. Ve çok şanslı da olabiliriz bu konuda. Haberiniz olsun. Yani belki çevrenize bakıyorsunuz ve kötü giden şeyleri kendi ilişkinize veya da şu an ilişkide değilseniz böyle bir işte herkes, bütün erkekler böyle mi, bütün kadınlar böyle mi diye uyarlıyor olabilirsiniz ama herkesin şansı kendine. O yüzden kendinizi başkalarıyla veya başkalarının ilişkileriyle asla kıyaslamayın. Muhakese, ay konuş kelimeyi unuttum. <laughs> Muhakese etmeyin. Ay söylemeyeceğim, tamam. Çünkü biliyorum arda arda şimdi bildiğimi unuttum. Hani bazı şeyleri yanlış yazarlar ve şey derler ya, bildiğimi unuttum diye, doğrusunu unuttum diye. Şu an hiç bu yaşanmamış gibi devam ediyorum. Siz de çaktırmayın. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Hoş geldiniz 3. deste sahipleri. Ay nasıl diziyorum, pardon. Yanlış dizdim. Evet, hadi bakalım başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk önce gizem kartıyla başlayalım. Hayatınızda belirsiz olan ne? Neyin ortaya çıkması gerekiyor? Şimdi burada değnek şövalyesi, ay pardon, değnek kraliçesi var. Değnek kraliçesinde aktif bir kişiyi görüyoruz. Genellikle bir kadın figürü. Tabii ki kolektif açılımlarda çok odaklanmıyoruz cinsiyete, ancak kendisi normalde bir kadın figürü ve aktif bir rolde, cesur bir rolde. Burada hayatınızda aldığınız aksiyonlar belirsiz olabilir. Bu ne demek? Yaptığınız ve söyledikleriniz birbiriyle uyuşmuyor veya da tam olarak ne yapacağınızı kestiremiyor da olabilirsiniz hareketsel anlamda. Hangi konularda cesur davranmalıyım, hangi konularda savaşmalıyım, hangi konularda harekete geçmeliyim, hangi konularda bir aksiyon almalıyım konuları hayatınızda oldukça belirsiz olabilir. Bu konular karanlıkta olabilir. Bir diğer kartımıza geçelim. Burada kaçındığımız şeyi görüyoruz. Neyi görmezden geliyoruz biz hayatımızda? Hangi mesajları görmek istemiyoruz, okumak istemiyoruz? Neyi dikkate almamız gerekiyor? Kupa kralı var burada da. Yine bir manevi destek olabilir. Manevi desteği görmezden geliyor olabiliriz. Bize birçok kişi yardımda bulunmak istiyor olabilir manevi açıdan. Ama ben tek başıma yapacağım ki burada değnek kraliçesiyle bunu görebiliriz açıkçası. Her şeyi ben kendim hallederim, yaparım.
Ben cesurum, ben yeterliyim temaları evet güzel ama bu sefer manevi desteği almıyor olabiliriz. Görmezden geliyor olabiliriz. Aslında hayat bizim karşımıza birçok destek çıkartıyor olabilir ama biz belki de göremiyoruz yani bunları ya da görmek istemiyoruz. Bunun yanı sıra büyük bir sevgiyi gösterecek bize Kupa Kralı. Özellikle bir kişiyi temsil ediyor olabilir bakın burada. Yengeç, Akrep veya Balık burcu veya da kişinin burcu ne olursa olsun burada yoğun sevgisini görüyor olabiliriz ama sanki görmezden geliyoruz. Korkuyoruz belki de bu kişiyle bir şeyler yaşamaktan veya da onun sevgisinden korkuyoruz belki de ama görmezden geldiğimiz bir şeyler varmış gibi duruyor burada. Bir kişi var hatta, yani görmezden geldiğimiz şey spesifik olarak bir kişi bile olabilir bu arada korktuğumuz. Peki diğer bir karta geçelim. Burada da bilinçsiz korkuyu görüyoruz. Görmeniz gereken ve hayatınıza entegre etmeniz gereken mesajları neden entegre edemiyorsunuz? Önünüzde ne duruyor? Bunu görüyoruz. Burada Tılsım Kralı var. Bilinçsizce geliştirdiğimiz bir korkuyu gösteriyor. Yine bakın bir kişi gördük burada. Hep saraylı kartları gelmiş. Gördünüz mü? 3 tane saraylı kartı. Bu bizim için hep böyle kişilerle bağlantılı bir şeyleri gösteriyor. Yani burada korktuğumuz kişi bir otorite figürü olabilir. Bir işten konuşuyorsak eğer. İkincisi bizden yaşı büyük birisi olabilir veya toprak grubu birisini gösteriyor olabilir. Yani Boğa, Başak veya Oğlak burcu bir kimseyi belirtiyor olabilir. Ancak burada bizim işte belki de kişinin sağlamlığını veya da işte inatçılığını, tutarlılığını veya da çok ağırkanlı olmasını da temsil ediyor olabilir bizim için. Bu da bizim korkumuz olabilir ama burada korktuğumuz, çekindiğimiz, kaçındığımız bir kişi varmış gibi görünüyor özellikle. Peki bilinçli arzuya geçelim. Yani biz aslında bu işin en iyi sonucu ne olur diye baktığımızda benim için işte ben ne isterim, nasıl en iyi şekilde sonuçlanır dediğimizde gelen kart kılıç altılısı. Gidiş, başka bir yere gidiş, başka bir yere geçiş, yeni kıyılara geçiş. Sanki gitmek, yer değiştirmek veya da fikir değiştirmek sizin için en iyi sonuçmuş gibi görünüyor. Yani siz en azından öyle düşünüyor veya da umut ediyormuşsunuz gibi duruyor burada. Bir diğer kartımıza baktığımızda burada değnek ası var ki üzerine çalışmamız gereken konuyu görüyoruz burada. Değnek asıyla harekete geçme var. Yani net bir hareket başlatma, tamam mı? Yeni bir hareket başlatma var. Yeni bir eylemde bulunma var. O yüzden burada bir harekete geçmemiz gerekiyormuş gibi görünüyor. Bunun üzerine çalışmamız gerekiyor. Peki daha yüksek bilgeliğe geçelim. Bu kartta da eğer ki bu mesajları hayatınıza entegre edebilirseniz nasıl bir sonuç ortaya çıkar? Değnek sekizlisinde mesajlaşmalar, konuşmalar, bir konuşma trafiği görebiliriz. Dolayısıyla beklediğiniz bir haber ve konuşma ve iletişim varsa kesinlikle bunun geleceğini gösterir.
Bir diğeri, bu iletişim bu arada şey de olabilir. Kariyerle alakalı bir konu da olabilir. Hiç fark etmez. İlla aşkla alakalı olmak zorunda değil yani. Uçak yolculuğunu gösterebilir bizim için. Yine yapacağımız bir uçak yolculuğu varsa beklediğimiz veya istediğimiz, bunu da gösterebilir. Ama beklediğimiz haberlerin geleceğini gösterebilir. Özellikle durgun bir süreçten geçiyorsak ve bir eylemde bulunmak istiyorsak değnek sekizisi bir tempoyu da gösterecek hayatımıza giren. Dolayısıyla tempolu bir geçişi de görebiliriz. Mesaj kartında engellerin üzerinden gelme kartı gelmiş burada. Engellerin üstesinden gelmek. Şimdi önünüzde gördüğünüz bu engel her neyse ya da işte bilinç dışında veya da hissel olarak her neyse bunların üstesinden gelebilirsiniz diyen bir kart bu. Sadece kendi kendini engelleme. Yani kendi kendinin düşmanı olma burada sadece. Kendi kendini baltalama kısmı var. Onun dışında hiçbir engel yok. Eğer engel olarak kişiler varsa, ki çok kişi kartları geldi, saraylı kartları geldi. Dolayısıyla bunları bir engel olarak görüyorsanız hayatında belki onların üstesinden geleceksiniz yani. Bu da mümkün. Ama bu üçüncü deste bana birazcık açıkçası ilginç geldi. Bu kadar saraylı gelmesi ve bu kadar buradaki konu kişilerle alakalı gibi görünüyor açıkçası. O yüzden üçüncü deste size ne hissettirdi, ne hatırlattı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.